Merhaba, ben Yağmur Nur Aktı. dokuz B sınıfındayım ve dört senedir bu okulda okuyorum. Ben şimdi spor aktivitelerinden bahsetmek istiyorum. Ben altı senedir yüzücüyüm ve dört senedir bu okulda olmama rağmen iki sene dışarıda yüzdüm. Bu okula geldiğimde de okulda olan okul antrenmanlarına katılmaya başladım. Profesyonel bir antrenör eşliğinde haftada üç kere okul çıkışı son iki saat yüzüyoruz. Bunun dışında golf, tenis, basketbol, voleybol gibi antrenmanlar ve dersler var. Mesela basketbol ve voleybolda antrenmanlar var okul çıkışları ve tenis ve golfte de dersler veriliyor. E, Aynı zamanda okulumuzda e, müzikle alakalı aktiviteler de mevcut. Mesela e, her öğrencinin bir veya iki tane enstrüman çalma olanağı var. Mesela ben piyano ve yan flüt çalıyorum. Aynı zamanda e, okulumuzun orkestrasında da görevliyim ve yan flüt çalıyorum okulda da. Ee, orkestramızın e, hem küçük hem de büyük organizasyonları oluyor. Mesela her ay e, okulumuzdaki öğrencilere TED Sokağı Dinletisi adında bir konser veriyoruz. İşte enstrüman çalan öğrenciler küçük e, birkaç parça çalıyor ve öğrenciler de bunları dinliyor. Böylece klasik müzik bilgimiz de gelişmiş oluyor. Bu sene Zeki Müren konserimiz de oldu. Bu konserde e, müzik eşliğinde Zeki Müren'in parçalarını seslendirdik ve çok beğenildi. Yani akşam oldu. Bunun dışında Barış Manço konseri yaptık. Bunun da amacı Barış Manço'nun hayvan sevgisinden yola çıkarak e, konsere gelen öğrencilerden hayvan barınaklarına bağışlamak için hayvan maması, battaniye ve hayvanların ihtiyaç duyduğu şeylerdi. Yani biz konser yaparken onlar da bunları bağışlayacaktı. Konser sonrasında gelen malzemeleri hayvan barınağına bağışladık. TED'li olmak sadece akademik açıdan değil, her alanda başarılı olmaktır. Çünkü TED'li olmak ayrıcalıktır.